Evet arkadaşlar, Tiflis'ten herkese selamlar, saygılar. Yani şunu söyleyebilirim Tiflis'le ilgili. Bence Tiflis'in tüm sokakları, caddeleri çok çok güzel. Ama ben hmm, bu caddeyi ayrı bir sevdim. Böyle her tarafında heykeller var. Ee, caddenin sonunda ilginç bir saat kulesi var. Onu da birazdan göreceksiniz. Hatta eee, uzaktan görünüyor. Şu an yanına yaklaşmaya çalışıyorum. İlginç bir saat kulesi. Hem biraz eğri duruyor hem de yani mimarisi çok farklı. Görüyorsunuz zaten. Evet, işte saat kulesi bu şekilde arkadaşlar, görünüyor orada.